Ha Alp, ne yaptınız?
Sen bir çak önce. Anlaşma tamam.
Hadi be.
Yönetim kurulu, medya, iş dünyası hepsi akşam köşkte bizle olacak.
Süper.
Başka bir eksiğimiz yok değil mi?
Yok yok her şey tamam, hazırlıklar okey.
Şef bulabildik mi bu akşam için?
Ha şöyle, şimdi ben daha önce Kadim Şef'le çalışan birini buldum.
Tamam.
Bu adamın böyle piyasada ismi falan da varmış. Rica ettik, bir günlüğüne gelecek, hatta bir saate kadar falan burada olur büyük ihtimalle.
Süper. Ben şimdi ofisteyim, biraz çalışacağım. Bir şey olursa haberleşiriz zaten.
Tamam tamam, hayırlı olsun.
Sağ ol.
Eyvallah. Gonca.
Efendim Alp Bey?
Şimdi bir saat içinde misafir bir şef gelecek. Geldiği zaman bana hemen haber verecek, tamam mı?
Tabii tabii haber veririm.
Kolay gelsin.
Yeni şef. Peki.
Arkadaşlar, herkes beni bir dinleyebilir mi? Eksik malzemelerimizin tamamı geldi. Sizden şunu rica ediyorum. Sunum bizim için çok önemli.
Hiç boşuna zahmet etme tatlım. Alp Bey yeni bir şefle anlaşmış.
Ne?
Yani öyle tepeden inme şef olunmuyormuş, değil mi?
Dışarıdan şef getirmek nedir ya?
Alp Bey burada mı? Tabii tabii, ofisinde.
Ben de anlamadım niye böyle oldu? Kadim şef gelmeyecek miydi?
Akşam için başka bir şef çağırdığınız doğru mu?
Doğru, evet.
Ya Alp Bey, siz niye sürekli benim hayatımı zorlaştırmaya çalışıyorsunuz? Önce Seylan Hanım'a eski kocam hakkında yalan söylediniz. Şimdi de benim işimi yapması için başka bir şef çağırıyorsunuz.
Ee, ne deseydim anneme peki, pardon? Ha? Uyuşturucu mafyası benim peşimde mi anne deseydim, ne deseydim?
Hadi ona tamam. Peki bu şef olayı nereden çıktı? Kadim şefin mutfağı bana emanet ettiğini gayet iyi biliyordunuz.
Evet Neva, biliyorum. Gayet iyi biliyorum. Neva şimdi bak bu akşam bizim için çok...
Bakın Alp Bey, kimin ne dediği ne düşündüğü hiç umurumda değil. Ben o işi bileğimin hakkıyla aldım.
Neva.
Alp Bey, orası Kadim Aydoğan'ın mutfağı ve bana emanet etti. Siz ister inanın ister inanmayın. Karar sizin. Ama ben burada olduğum sürece dışarıdan bir şef sokamazsınız buraya.
Neva Karahun Holding çok ciddi bir başarıya imza attı ve bugün onun bir kutlaması var. Sen de davette şef olarak çalışacaksın.
Nasıl yani? Dışarıdan şef?
Evet Neva da bir adama açıklamaya izin vermiyorsun ki ya. Restorandaki mutfak aksamasın, işler devam etsin diye senin yerine birini baktım ben de, ne bileyim. Geçici bir durum bu yani.
Anladım.
Bugün sana köşkte ihtiyacım var. Şef olarak.
Peki Alp Bey.
İyi, köşkte görüşürüz o zaman.
İyi, ben çıkıyorum o zaman.
Allah Allah. Asla dinlemiyor ya.
Neva. Ee, ben sana söyleyecektim aslında ama neyse olan oldu artık. Şimdi şöyle, e, araç sizi bekliyor. Malzemeler zaten sizden önce gitti. Sen birlikte çalışacağın iki üç kişiyi de yanına al. Ben zaten hemen arkanızda olacağım. Geri kalanlar da burada diğer şefle beraber bugünlük buranın mutfağını idare edecek, tamam?
Peki Berk Bey.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.